Merhaba, ben Century yirmi bir Sava Gayrimenkul'den İpek Aşkın. Beni artık tanıyorsunuz. Urla ve Çeşme'deki en güzel evleri sizin için tek tek bulup seçiyorum. Bugün yine sizin için Çeşme'deyim. Çeşme'nin en popüler, en keyifli bölgelerinden birisi olan Paşa Limanı'ndayız. Bugün burada bizi neler bekliyor, neler gezeceğiz, neler göreceğiz ben de merak ediyorum. Buyurunuz başlayalım. sekiz bin metrekarelik arsa içerisinde yirmi dokuz evden oluşan bir sitede konumlanan eviniz üç artı bir, seksen beş metrekare net, yüz on metrekare brüt kapalı alana sahip. Çeşme'de sahip olabileceğiniz en kıymetli lüks, evinizin denize yürüme mesafesinde olmasıdır. Yılın neredeyse dokuz ayında denize girebileceğiniz bir lokasyonda konumlanan evinizden Büyük Liman ve Paşa Limanı koylarında bulunan tüm plajlara yürüyerek ulaşabilirsiniz. Az evvel evimizin bahçesinden çıktım. İki dakika sonra buradayım. Nasıl? Siz buraları bir de yazın görün. Evinizin çevresini sarmalayan koylarda mavinin tüm tonları arasında geçiş yapan bir renk paleti sizi bekliyor. Paşa Limanı koyunda Quenta Beach, Çeşme Dodo Beach, Paşa Beach Bar, Aquenta Whirlpool ve daha birçok güzel kulüp ve plaj sizi bekliyor. Evinizin hemen önündeki koyda Nayman Beach Club, Breeze Beach Club, Venüs Plajı, Halk Plajı. Büyük Liman ve Paşa Limanı koylarının tam ortasında konumlanan eviniz denize yürüyerek sadece iki dakika mesafede. Çeşme'de eviniz olacaksa denize yürüyerek gelin, arabayla değil. Bu ev çok beklemez. İşte bu yüzden beni hemen arayın, Çeşme'de eviniz olsun.